King's Bounty ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzde. Oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarım arkadaşlar YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın e, açıklama kısmında mevcut. Buralardan bana ulaşarak yazabilirsiniz. E, elimden geldiği kadar arkadaşlar yardımcı olmaya çalışıyorum. Yazdığınız, yazarsanız, şey yaparsanız elimden geleni yaparım. Şurada bir kaydedeyim. Bundan sonra arkadaşlar şöyle bir şey kendimce şey yaptım. Ee, ne yaptım arkadaşlar? Şöyle bir şey düşündüm. Ee, artık görevleri falan güzellikle okuyarak halledeceğim. Sevginin gücü senin olsun çocuğum. Ustalık, ustalık yolunda seyahat ettiğinizi duydum. Elbette gerçekten ameli olsanız da olmasanız da auranızda ilahi rehberliğin izleri bana görünmeyecektir. Haklısın, benim adım Amelia. Peki neden burada olduğumu biliyor musun? Sevgi taşını istiyoruz tabii ki de. Tamam, hikayeni dinleyeceğim. Evet, bu hikayeleri geçelim. Görevleri okuyacağım arkadaşlar. Adam akıllı yapacağım ama böyle şeyleri tabii yine okumayacağım. Burası neresi? Ee, Gilbert. Şövalye Bill Gilbert mı? Onu tanımıyorum ama gerçekten de onu metresim aşk tanrıçasından duydum. O artık cennette. Tanrıça çok yakışıklı olduğunu söylemiş. Senin de ona gözün var mı? Ne kadar üzücü ama cesur ol. Tanrıların yolları bilinmiyor ve yapacağımız tek şey dua etmek. Belki bir randevu istersiniz. Bir sonraki hizmet, hizmetimizde senin için dua edeceğim. Duygularınız güçlü ve doğruysa Tanrıça size yardım, yardım etmeyi reddetmeyecektir. Yapacak bir şeyin hmm. Hmm, güzel. Bir daha kaydedeyim burada arkadaşlar. Bu Tanrı'nın yolunda bir ilerleyelim. Evet, burası da farklı bir yer. Hmm. Burada bol bol. Evet, seyahat arası düşünce derinliği. Bunun bir haritasını buldunuz. Continent of Montero. Ama bu tabloya sahipsiniz demiş. Ha, buraya zaten aşağı sahipmiş. Bir bakalım. Burası bizim seviyemizin üstünde bir yer büyük ihtimal.
Evet, sihirli bir parşömen, parşömen bulduk. O bin yüz enim ve on altıncı seviyede ee, Z seviyeye geçtik. Evet, buralarda yenilmez elemanlarla dolu. Buradan bir inelim. Buraya gidelim abi. Buradan gidelim şimdilik. Bura bir bizim bayağı bir üstümüzde bir yer arkadaşlar. Zaten ordumuzda yarım yamalak. Bunları da halletmemiz lazım. Belki de ondan yenilmez falan diyordur. Bunu da hiç aklımıza getirmedik. Böyle bir bakalım sen de. Ama burası ne? Sen kimsin rahip bir haritacı mı? Neden burada bir tuzağı var? Tanrılar için kurban mı? İkiden hmm. Bu ablamızın yakında sürgün edileceksin. Yakında sürgün edilecek. Tamam. Göreve, görev ne verdi? Agni ailesinin aldatıcı bir planı. Buzal Adası'ndaki Neşe Tapınağı'nda yer almaktadır. Burası yani. Neşe Tapınağı, Aşk Tapınağı da bu. Aşk Tapınağı hangisi? Sevinç Buzul Adası'ndaki Neşe, Hüzün, Aşk Tapınağı yer almaktadır. Gazap Taşı. Oo, chat. Görevleri böyle işte güzel güzel okuyup o şekilde yapacağım. Yani okumadan geçmeyeceğim artık. Güzel güzel okuyacağım. En azından neyin ne olduğunu anlayarak arkadaşlar daha güzel bir şekilde ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Ben senin ben kardeşim sal beni. Oğlum salsana beni. Allah Allah. Sıkıntılı ya. Vallahi var ya, oradaki şeyleri alacaktım. Neyse artık. Yeni Verona. Gidelim ordumuzu bir tamamlayalım. Ayımızı buradan alsak da olur. Geri kalanını yoldan alacağız arkadaşlar. Önce bir debire gidelim. Bayağı iyi oldu ama seviye atladığımız. Para kalmadı abi. Bu sefer de işte seviye atlıyoruz. Adam alacağız. Arkadaş paramız kalmıyor ya. Montero Adası, evet, burada haritada da açılmış oldu.
Evet. Şimdi şeye bakacağım görevlerde. Ee, Neşe Tapınağı, Uzala Adası'nda, Tekton Adası'ndaki Hüzün Tabağı, Montero, Verona Adası'ndaki arasındaki Aşk Tapınağı'nda, Gazap Tacı, Defa, Neşe Tapınağı, Ançor'un Verona. Hmm. Ee, bayağı bir iyi oldu ama ama ve lakin bir dakika, bir saniye, ben buraya bir gideyim mi Montero'ya? Wow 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 wow. Kanka beni sal lütfen. Sen yenilmez bir adamsın. Ben seninle uğraşamam. Ha şöyle sal beni kardeşim ya. Niye buradan geçmiyorsun ya? Abi bu ben saldırır maldırır. Aman abi şimdi kalalım burada. Bir tane rün almak için de kendimizden olmayalım. Evet, buradaki ordular bayağı sağlam arkadaşlar. Şimdi geliyoruz ama en iyisi biz buradan bir çıkalım. Buradan bir Rust Anchor'a gireceğiz. Daha oradaki adamlar var. Burada bir yine kaydedeyim. Artık riski, işimi riske atmayacağım. Ee, bir büyülere bakalım geliştireceğimiz. Kalan şeyler, büyüler çoğu birinci oyundan kalan görevler arkadaşlar. Evet, bunları geliştiremiyoruz. Geliştiremiyoruz. Başka geliştireceğimiz yok. Tamam. Normal gel bakayım. Normalindeyim, kendimiz hallederiz kardeşim.
Böyle. Evet. Sıkıntılı tip. Gerçekten. Hah, ne oldu yani? Ha, ne oldu büyü kullandın kardeşim? En azından büyüler. Güzel. B B vuralım kardeşim seni. Çek kanka şunun ağzına. Hop. Güzel. Sen de aradan bir çık. Sen de çık. Ve sen de çık kardeşim. Hmm. Bunu çok olduğumuzda kullanıyoruz arkadaşlar. Gel bunu da, bunu da halledelim. Ya arkadaş. Sakin olun.
Evet. Hadi kardeşim. Sen de gel. Seni bir öldüreyim de abi. İyi vuruyormuş ama fark ettim de. Sen de öl. Yarasına bak. En sevdiğim büyü bu arkadaşlar. Savunmayı azalttığı için bayağı bir işimizi görüyor arkadaşlar. Tanrı senin olsun evladım. Ne pislik. Çek kanka. Güzel. Tamam. Akşamlar yanar artık. Gel bakalım. Bir adım. Hop. Sen onu halledersin. Güzel. Sen de bir adım. Sen de bunu bence öldürür gibisin ama öldüremedim. Niye öldüremedim? Lan arkadaş üf, iki tane adam kalınca böyle oluyor ya. Vallahi sinir oluyorum ya. Al bakalım bunu. Evet. İnsan buraya bir tane şey koyardı ya.
Bakalım burada saldıracağımız bir eleman yok. Abi işte böyle bir şey olduğu zaman şeye sinir oluyorum ya. Üzerimizdeki e, öfke bitiyor ya arkadaşlar. Gerçekten insanın canı sıkılıyor. Lan burada başka adam yok kardeşim. Buraya nereye gidiyor? İyi, buradan alalım o zaman şöyle de. Aa bak burada sınırsızmış bu. Oh. Ha, okçu ölmemiş. Gel bakayım. Bari seni halledelim. Yuh abi, bunların bu kadar var ya. Mesafe kat etmesi beni sinir ediyor gerçekten. Oh felaket. Felaket. Oh shit. Ah. Ayıp değil mi kardeşim, zehirledin şimdi. Sen de bir kaybol. Helal ayı. Adamın dibisin ayı. Sen de bir aradan kaybol. Güzel.
Seni vuralım, sonra okçuyu çekeceğim ağzına. Evet, senin nikahına gönderdim be kardeşim senden. Güzel. Bir daha gidip gelmeyeceğim ya. Vallahi birinci köy git gel git gel yapıyoruz. Ayrı bir sıkıntı ya. Adam kalmadı mı oraya gideriz arkadaş. Biz niye sürekli oraya gidiyoruz ya? Öl artık seni pislik. Zamandan da bir de şey yapmış oluyoruz arkadaşlar yani. Çalmış oluyoruz. Burada mesela ne güzel, tamam aldık. Şimdi orduyu tekrardan yenileyip hop gideceğiz, saldıracağız abi yani. Yapacak bir şeyimiz yok yani, zaten her şey mevcut burada. Ha, adamlar her şeyimizi koymuş. Bu hırsız da bir bulamadım ki. Hmm. Onu da aradan çıkarsam ne yapsam bilemedim. Hmm, denk. İyi, bunu dö- dövelim bari. Denkse madem bize. Bu tarafa daha gelmeyiz. Bir türlü görev yapamıyoruz ki. Kendimizi güçlendirmemiz lazım ama arkadaşlar yani e, pat diye de e, tüm işleri yapamayız. Sen sıkıntılısın zaten de.
Güzel. Oo, güzel. Oo, güzel. Abi ben ayımdan memnunum ya. Gerçekten ayı bu işin ustası. Biraz daha bekleyeyim de ee, şey yaparım. Volkan, volkanla vururum. Tamam. Onu da dik. Oh shit. Lan büyü. Lan büyü kullanamıyorum ben. Aslan ejderham benim. Vallahi adam büyük ihtimal bizim adamı yok edecek.
Ya gerçekten adama vuramıyoruz ya. Daha yirmi iki, yirmi tanesi ölmüş, yirmi on dokuz. Oo. Vur babacım. Bir bari hazine çıkaralım var. Ne yapalım? Böyle şeyler değerlendirmek önemli arkadaşlar. Lan sabahtan beri saldırıyoruz. Hedef yokmuş başka. Sadece bir adama beş yüz tane adam girişiyoruz arkadaşlar şu an. Hadi ya. Keşke bir tane daha olaydı. Çek kanka şunun ağzına. Çek de ölsün artık ya. Vallahi var ya yani. Ordumu tek başına talan ettim be. Seni pislik. Yani şu hareketi yapmasaydık bir on dakika daha uğraşacaktık arkadaşlar bunu öldürmek için. Allah Allah. Nasıl sıkıntılı bir tipsin sen ya. Buralarda var mı? Belki dedim şey falan olabilir. Son vuruşu sağlam yaptık ama. Ordumu şurada yenileyim, ondan sonra bitireceğim arkadaşlar. Bir hırsız mı? Ya arkadaş bir hırsız bulamadım bak. Bir görev halledeceğiz. Suikastçı var. Hırs, hız, hırsız yok.
Eyvah. Aa, burada da bu varmış. Yani seninle bir süre daha duracağız. Yenilmezlikten çıkman lazım artık. Burada e, kaydedip e, bitiriyorum dostlarım. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.